Buyurun. Tavşanlarımız yanı sıra çeşitli türlerde tavuklar da besliyorum. İşte burada gördüğünüz mesela hindi, hindinin altında bayağı bir Brahma, Sultan, Altın Zibrit, işte Tokat tavuğu yok. Bu iki tavuk horozla başladı. Tabii ki çocukluğumuzda vardı ama daha sonra ben iki tavuk horoz aldım. Sultan olarak besledim. Ve geliştirdik bu şeyi. İnternetten sevdiğimiz hayvanlara göre göre çoğalttık.